Selamünaleyküm. Bunu tanıyor musunuz?
Bildiğiniz gibi benim Yusuf canavarlardan korkmuyorum diye bir video paylaşmış. Onda pikselli fotoğrafım vardı.
Evet, pikselli.
Şimdi okulda 3. sınıfta ben 100 kere bir tane poşeti patlatmıştım.
Lan benimki nerede?
Kimse inanmamıştı ve şimdi
Ya gerizekalı, benimki nerede?
herkese göstereceğim.
Benim poşetim nerede?
Başlat.
Evet başlıyor. Al, dur şuraya koyayım.
Ya sen beni güzel bir
Aa dur bekle. Asarız. Selamünaleyküm. Bak bunu böyle koyuyorum. Bunu da böyle yapıyorum. Bak buraya karşı pam pam pam.
Tamam.
Ya ben poşet nereye? Hazike sen benim poşeti camdan aşağı mı attın?
1.
Ya gerizekalı. Ha benim poşet buradaymış.
Bakın. 2. <laughs> Kulağımın dibinde balon. <laughs>
2.
3.
3. 4.
4.
5 geliyor, 5. 5.
5.
6 nerede? 6. Ya canlı yayın ya açacaktık ya arkadaşlar.
7. Birazcık
Ya bu bozuk poşet ya. Arkadaşlar bozuk poşet yapmışlar, patlamıyor ya. Yürü git lan camdan aşağı.
8. 9. 9 tane patlattım yani. Bir beğeni alırım yani. Bir beğeni. Bakın şimdi 9 ya 10 geliyor.
Uy, kapak çekti. Kablolar çekti.
Aa bu Efe'nin var.
Oğlum bu her işi. Ya bir tane patlat şunu.
10 kere yaptım. 10 kere.
Lan bana ne lan, daha 90 tane yapacağım.
11. 11.
Ya daha 90 yapacağız Ziki.
Elim acıdı, 12.
Bak be. Arkadaşlar ben de 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Video çok uzun.
Ya harbi bayağı uzun olacak, şu an 2 dakika oldu.
12, 13. 13 yaptım, 13 yaptım, 13 yaptım.
Ya Ziki. Kendini göstereceksin geri zekalı.
14.
Çık lan şu perdeyi kapatalım, güneş giriyor içeri.
Oo.
15.
Perde düşüyor amına.
16. 17.
Perde düşüyor amına.
18.
Perde.
19.
Arkadaşlar o kadar çabucak sevinmeyin.
10.
Daha
20 işte 20.
80 tane yapacağım.
21.
Ha Zigi.
Bu olmadı. 20.
Sen niye burada patlatıyorsun?
Ne?
Lan git bari yatağa falan otur. Geri zekalı.
22, 23, 24, 22.
Ben de burada Ronaldo Messi oluyorum. Bekleyin ben top getiriyorum.
23.
Bekle ben top getiriyorum.
Cenk Tosun'un numarası bu arada. Para şu an. 13. İşte 24. 25. Arkadaşlar ne olur beğenin, bak ben buraya emekle geldim. 25. Ben daha İstanbul'da oturuyorum. Buraya uçakla geldim ya. Bir beğeni alayım ya.
Ya.
Bakın 25 kere patlatabilir misiniz siz yani? Ama ben 100 kere patlatıyorum.
Birinci kumanda bozuk. İkinci kumanda ve üçüncü kumanda
Ne buldum bunlar?
bozuk. Bir de 4 vardı, 4 yok.
26. İşte bu kumanda sesinden dolayı 26. ses çok.
Evet çünkü çok küçük çıktı, ben duydum. Bayağı küçük çıktı. Ben sen bir 101 yap çünkü ona inanmamış olabilirler.
26. 100'e mi?
Ben sen 1, 2 falan daha yap, 102 falan.
26. 27.
Bazılarına inanmıyorlar.
Pat 28.
Tam canlı yayın yapıyorduk da.
Pat 29.
Yes. <laughs> Pat demesene duymuyorlar. Çap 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 demeli o kesin, anladın mı?
Hayır oğlum tam 29.
Bak ben versin çok.
29'um arkadaşlar. Olmadı. Biraz şöyle YouTube yapma.
Dur Zigi beni göstersin Cristiano Ronaldo'luğumu.
Evet oldu.
Dur arkadaşlar bakın şimdi.
30.
Öyle bir Cristiano Allahu Ekber.
Herkes ses çıkartmıyor.
Gerizekalı görmüyorlar.
20, 31.
Doğaç 31 kere patlatmış demişti ama patlatamamıştı.
31 kere patlattım. 32.
Ya Zigi bak. Ne yapacaksın biliyor musun?
33. Bu iş benim için kolay. 24, 34, 34, 35, 36, 37.
24 ne amına?
Artık çok hava boşluğu kaldı da.
Çok ses çıktı.
38. Şöyle ayağımda Ferida yazıyor.
<laughs> Onda Muhammed Yusuf'un ama Muhammed Yusuf 3.
Monday. Hangi gün? Hangi?
sınıfta bir kere terlikle gelmişti ya. Terliği çıkmıştı.
Evet.
Çorabının şu tarafı kadar yırtıktı.
39.
39'muş bak ha. İyi duyun. Sonra inanmıyorlar.
40. 40.
Uy 40 60 kaldı.
40. 40.
Sen 50 ol, ben sana bir bardak su getiriyorum.
Oğlum abime 40 40 40 Yusuf 40 40 40 40 40
Tamam sen hem Fenerbahçelisin bardaklı su getiriyorum.
30 41.
Bekle su sana.
Oha 42. Lan hiç hava yapma mı oldu? 43. Biraz çok basabiliyorum. Evet 44 elim çok acıdı ya. Çingene. 45. Hangi takımsınız? Ben Fenerbahçeliyim. Abim bana Allan Saint Maximin forması alıyor. Çok mutluyum. Allan Saint Maximin forması. Neyse konumuza dönelim. En son 46'da kalmıştık. Oy 47.
Al kanka.
47 kere patlattım.
Tamam bunu 50'de içiyoruz.
Ne?
Ya bu benim.
Tamam. 40. Tamam 47'deyim. 50'de su iç diyor. O zaman 50'ye biraz daha bekleyeceğiz. 47'deyim. 3 kere daha patlatmam lazım.
Allah belanı döktüm odaya.
Aha 48.
49.
49. Elim çok acıyor. 50'yi yapıp bir su içelim bari.
Uy.
50.
Ya kanka şöyle falan yap.
Bakın şimdi sekleyeceğim. Sekleyeceğim size. Kaç kere yaptım, 50 mi?
<laughs> Ya tek diyorum. Arkadaşlar ben...
Çık.
Ya kanal benim, telefon babamın. Sen
51.
Evet 51 bak öyle diyor.
52. 53.
Çok kötü çıkıyor.
54. 55.
56, 57, 56. 56. 56.
57 oldu. Ama poşetin son hali yani poşet.
Üçüncü sınıfta kötü olmuştu ya.
Ne?
Üçüncü sınıfta bayağı kötü olmuştu ya.
58.
Bu arada bunun rekor ne biliyor musunuz?
100.
100 tane bir poşet yapması lazım. Şu an bunu kamera arkadaşım 100 defa patlattı desek inanmazlar.
59.
İşte biz de o yüzden kamerayı çekiyoruz. Bakın bakın.
60.
60. Ya kaldı 40.
Kaize. Oo.
61. 62. 63. 64. 66.
60.
67. 68.
Sonundan.
69 elim.
Sol eline koy böyle.
70. 71.
Video bak.
72. 66 mı? 70, 66 diyorum. 72.
Ya onları niye oraya attın ama ya?
73. 74. 75. 76.
Hadi bekle, birazdan reklam molası vereceğiz.
77. 78.
Bekle bekle, reklam molası vereceğiz.
79.
Ya bekle lan bekle.
80.
Ya, yok lan.
81.
Otokoç ikinci elle. Siz de hayatın tadını yaşayın ha.
82. 83.
Otokoç.
84.
84.
85.
Yere kaldı 15.
Olmadı. 86. Son bir tane. 87. 88 elim.
Bak sol eline koy böyle.
88.
89 sol eline.
89.
Elin çok acıyor biz şu an. Sınıfın rekoru bendeydi 24 ile. <laughs> Ama bu geçti ya.
Yaptım 80. 80. 85. Hayır 85 tamam. 90 yaptım 90.
Ne 80?
Yok ya 86 yaptım. 87.
Oğlum sen 87 yapmadın mı?
88.
89. 100.
89.
Evet 100'e geliyoruz.
90.
Aa 90 varmış değil mi? 100.
91.
Evet 91 varmış. 100.
92.
Abi 100 niye olmuyor artık?
93. Yok.
Oğlum
94, 96,
eli gitti arkadaşlar. Peki böyle
90, 95,
Arkadaşlar bana kapak çekmedim.
96,
Ya sola
97, 98, 99,
sola 90. Hadi bir tane daha.
100, hadi 101, 102, 103,
Oo.
104, 105,
Kaç dakikada tamam.
106, 107, 108, 109, 110,
Ya bu arada ikinci dakikada başladı. Bu arada 12 dakika. Oğlum 200 mü yapacaksın?
111, 112, 113, 114,
Sonsuza kadar gidebilir. Ben sol ayağım bu arada.
115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, ses duyusun diye yapıyorum.
Allah be.
128, 200'e kadar gitmeyi hedefliyorum. 128'deyim.
Poşet patlamayacak hale geldi ama. Peki bir şöyle yap, şöyle.
Poşet. 130, 129, 130,
129. 130.
131, 132. Aa, yeter oğlum.
Sen 100 tane tepside yapmıştın değil mi?
133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144. Buranın bugünü oldum lan. 150, 151, 152, 145'miş pardon.
145 lan. Lan 145.
146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156,
Şöyle gerçeklerle gelecek.
Gençler ne yapıyorsunuz?
İyi.
Bak çorap.
157, 158, 159, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 161, 162, 164, 160, pardon, pardon, 161, 162,
Oğlum 159'dan 150. 170 oldu lazım ama. Ya. <laughs> Sen gerçekten de salaksın.
163, 164,
230 falan oldu bu arada.
165,
Var 200'e varmışsın sen.
164, 166, 167, 168,
Bir de arkanda sırtındaki ceset var. Bak gel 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 bak burada.
169, 170, 171, 172, 173, 174, 175, 176, 177, 178, 179, 180, 181, 182, 183, 184, 185, 186, 187, 188, 189, 190, 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198, 199, 200, 200, 200, 200, 200, 200.
Ceset var burada. Yapamıyorum. Geri zekalı biraz eğil şöyle. 200. 230 olma.
200, 200. Az önce biraz daha yaptım. 203 oldu. Hadi görüşürüz.